Herkese selamlar. Bu videoda T C L yirmi ailesinin ekonomik modeli T C L yirmi E'yi inceliyoruz. Cihazımız akıllı bir telefona çok fazla para vermek istemeyen tüketiciler için düşünülmüş bir cihaz. Cihaz videonun çekildiği tarihte iki bin dört yüz T L'lik fiyat etiketine sahipti. Ama sizin videoyu izlediğiniz tarihte ne kadar olur inan onu biz de kestiremiyoruz. Dolar kuru yukarı doğru hareketli ve her geçen gün cihaz fiyatları artıyor. Öyle ki cihaz fiyatları o kadar arttı ki giriş seviyesi cihazlar bile üç bin T L'den satılmaya başlamış. Hal böyle olunca iki bin dört yüz T L'lik fiyat etiketine sahip T C L yirmi E bizim açımızdan uygun fiyatlı cihazlar kategorisinde yerini alıyor. Bakalım bu fiyat etiketine sahip T C L yirmi E bizlere neler sunuyor, hep birlikte bakalım. Cihaz mavi ve yeşil renk olmak üzere iki renk seçeneği ile tüketicinin karşısına çıkıyor. Cihazın ebatlarından söz etmek gerekirse yüz altmış beş milimetrelik uzunluğu ve yetmiş beş milimetrelik genişliğe sahip. Yanlardan biraz dar ve uzunluğu da biraz var. Cihazı elinize aldığınızda yanlardan çok geniş olmadığı için kavrama konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Cihaz sekiz nokta sekiz milimetrelik kalınlık ve yüz doksan gramlık bir ağırlığa sahip. Cihazın ağırlığı çok fazla olmadığı için cebinizde taşırken ya da elinizde taşırken herhangi bir şekilde bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Yalnız cihazın biraz kalın olduğunu söyleyebiliriz. Arka kapak ve çerçevelerde plastik bir materyal tercih edilmiş. Yine bu arka kapak ve çerçevelerdeki plastik parlak bir yüzeye sahip. Sağlam olması açısından çerçevelerinde plastik yerine metal tercih edilebilirdi. Fiyatını düşürebilmek için üreticiler cihazları plastik kasa ve çerçeveyle gönderebiliyorlar. Arka kapakta Türkiye'de üretildiğine dair Made in Turkey ibaresini görüyoruz. Yine arka kapakta erişilmesi kolay bir parmak izi okuyucu var ve parmak izi okuyucu gayet stabil çalışıyor ama bana göre biraz geç algılıyor. Yani parmağınızı götürdüğünüzde birkaç saniye sonra ekranı açabiliyor. Arka kapakta dikey şekilde konumlandırılmış yapay zeka destekli üçlü kamera dizilimini görüyoruz. Sağ tarafta güç tuşu, onun üstünde ses kontrol butonlarına yer verilmiş. Üst tarafta üç nokta beş milimetrelik kulaklık girişine yer verilmiş. Bu giriş özellikle F M radyo dinleyen kullanıcılar için iyi bir seçenek. Ayrıca yeri gelmişken söz edeyim. Cihazda F M radyo özelliği bulunuyor. Siz radyo dinlerken internetiniz falan yoksa birçok cihazda radyo dinleyemiyorsunuz. F M radyo özelliği olmadığı için. Bu cihazda F M radyo özelliği olduğu için, e, maçlarınızı vesaire ya da müzik dinlemeyi F M radyo üzerinden yapabiliyorsunuz ve internet ihtiyacı hissetmiyorsunuz ki bu da güzel düşünülmüş bir detay. Cihazın sol tarafında asistan tuşu ve onun üstünde sim kart ve hafıza kartının bulunduğu kızaklı alana yer verilmiş. Sim kartı slotu hibritli bir yapıya sahip olduğu için siz iki tane sim kartı ve hafıza kartını aynı anda kullanamıyorsunuz. Ya bir sim kartı ya hafıza kartı ya da iki sim kartı kullanıyorsanız hafıza kartından feragat etmeniz gerekiyor.
Ama işte cihazın hafızası otuz iki gigabayt olduğu için otuz iki gigabaytın da zaten on gigabaytını, on on beş gigabaytına yakını sistem kendisi için kullanıyor. Geriye kalan on altı on yedi gigabaytlık hafızanın da size yeterli gelmediği durumlarda siz iki tane sim kartını kullanamıyorsunuz. İki tane sim kartını kullandığınız zaman da zaten hafıza kartı kullanamıyorsunuz. Hafıza size yeterli gelirse iki tane sim kartını aynı anda kullanırsınız ama benim şahsi fikrim, e, bu cihazı bir sim kartı ve hafıza kartıyla kullanma yönünde olacak. Çünkü, e, çoğu kez artık arşivler büyüdü. Artık çektiğiniz fotoğrafların kalitesi büyüdü. Haliyle kapladığı alan da büyüdü ve yüklediğiniz uygulamalar da artık çok fazla yer kaplıyor. Haliyle bu durumda da zaten ek takviye yapmanız gerekiyor hafıza anlamında ve tek sim kartıyla kullanmak zorunda kalacaksınız böyle bir durumda. Cihazın alt tarafında sırasıyla mikrofon, mikro şarj girişi ve mono hoparlörüne yer verilmiş. Hoparlörlerinin stereo olmasını isterdik ama bu fiyat segmentinde çok da stereo hoparlöre sahip cihaz yok. Hatta üst segment cihazların çoğunda bile stereo ses yok. Cihazın, e, ses kalitesi müzik dinlerken, video izlerken ya da oyun oynarken kalabalık bir ortamda bile çok rahat duyabiliyorsunuz ki o konuda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Cihazın ön tarafında altı nokta elli iki inç boyutunda I P S L C D panel kullanılmış. Ekran yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz H D Plus piksel çözünürlük sunuyor. Maalesef bin seksen video izleyemiyorsunuz. Ekranın üst tarafındaki kamera çentik kısmında ve alt tarafındaki çene kısmı diye tabir edilen yerde geniş boşluklar bırakıldığı için cihazın ekran ve gövde oranı haliyle düşmüş. Ee, aslında biraz daha alt ve üstlerden çerçeve dar tutulmuş olsaydı ekran gövde oranı biraz daha artacaktı. Ekran iki yüz altmış dokuz P P I piksel yoğunluğuna ve altmış hertzlik ekran yenileme özelliğine sahip bir cihaz. Giriş seviyesi cihazlarda biliyorsunuz zaten ortalama altmış hertzlik ekran yenileme oranı oluyor. E, çok da yüksek ekran yenileme oranına sahip bir cihaz kullanmadıysanız daha öncesinden ekran yenileme hızını pek yadırgamazsınız. Ama ben daha öncesinden kullandığım cihazda yüz yirmi hertzlik ekran tazeleme oranını kullanıyordum. Bir süre bu cihazı kullanırken tabii bocalama süreci yaşadım. Bu bocalama sürecinden sonra, e, bir süre sonra insan alışıyor. Yani kocaman bir yapıya sahip olduğu için tek elle kullanmak biraz zor olsa da T C L buna da çare bulmuş. Tek el mod diye bir özellik koymuşlar cihaza. Cihazda tek elle kullanmak istediğiniz zaman cihazın ekranını üç buçuk inç, dört inç ya da dört buçuk inçe kadar küçültebiliyorsunuz. Ekran görsel iyileştirme teknolojisi kullanılmış bu cihazda. Böylelikle çok parlak ortamlarda bile ekranın sıkıntısı bir şekilde görüyorsunuz. Ayrıca cihazda göz yormayan mod özelliği de eklenmiş. Koyu ortamlarda gözünüz ağrımıyor ve rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Ekranın çok ışık yayıp gözünüzü yormasına engel oluyor bu mod. T C L bu yazılımsal özellikleri Next Vision menüsünün altına konumlandırılmış.
Cihaz gücünü dört bin miliamper kapasiteye sahip bataryasından alıyor. Batarya hızlı şarjı desteklemeyen mikro şarj tipi ile geliyor. Batarya hızlı şarj teknolojisini desteklemediği için sıfırdan yüzde yüze yaklaşık olarak üç saat gibi bir süre zarfında geldi. Tabi bu süre yeni nesil bir akıllı telefon için uzun bir süre zarfı. Ben bu tarz geç şarj edilen telefonları kullanırken genelde gece yatmadan önce şarja koyup bir sonraki gün işe gitmeden önce şarjdan çıkarıp işe giderdim. Ama bu tarz senaryolarda da bataryanın elektriğe fazla maruz kalmasından ötürü bataryaların performansı düşebiliyor. Cihazın bataryasını P C Mark batarya testi ile test ettik. Bu program cihazı sürekli açık ekranda bırakarak bir takım işlemler yaptı ve batarya yüzde yüzden yüzde yirmiye yaklaşık beş saat dört dakikalık bir süre boyunca dayanabildi. Bu da demek oluyor ki siz sürekli video izleme ve benzeri bir senaryoda bile kullanırsanız batarya beş saatten fazla dayanabiliyor. O yüzden dört bin miliamper batarya gözünüzü korkutmasın. Çok fazla kullanımı olmayan senaryolarda bir günden fazla rahat çıkarabiliyor. Batarya maalesef temassız şarjı desteklemiyor. Temassız şarj özelliği biliyorsunuz daha çok yüksek segment cihazlarda olan bir özellik. Batarya ile alakalı yapılabilecek bir eleştiri varsa o da hızlı şarjı desteklememesi ve e, mikro şarj tipi ile beslenmesi. Mikro şarj tipi de yavaş yavaş artık her yerde bulunan bir şarj tipi olmadığı için e, şarj etme konusunda da bir takım sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz artık evrensel olarak Type-C şarj tipi her yerde bulunabiliyor ve Type-C şarj tipi de genel olarak hızlı şarjı desteklediği için kısa süre içerisinde şarj edilebiliyor. Ama tabii cihazı bir kez şarj ettikten sonra uzun saatler boyunca eğlenceden kopmuyorsunuz. Cihazı gün boyunca sosyal medya, video izleme ve müzik dinleme programlarıyla deneyimlediğimizde herhangi bir donma ve kasma olayına denk gelmedik. Hatta geri seviyesi oyunlarda rahat rahat oynayabiliyorsunuz. İş P U B G gibi yüksek performanslı e, F P S oyunlarına geldiğinde cihazın kalbindeki MediaTek A yirmi beş Yonga seti çok yordu. Özellikle oyunun grafiklerini giriş ayarlarını biraz üstüne çıkardığımız zaman cihaz oyunda yer yer donma ve ısınmalara neden oldu. Benim F P S oyunları gibi yüksek grafik değerine sahip oyun alışkanlığım yok diyorsanız ya da yüksek güç gerektiren uygulama kullanmıyorsanız cihazın tam anlamıyla donanımsal olarak ihtiyacınızı karşılayacağını düşünüyorum. Günlük kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. MediaTek Helio A yirmi beş Yonga setindeki sekiz çekirdekli işlemci ve ona destek veren PowerVR G seksen üç yirmi G P U çekirdekleri F P S oyunlarında resmen can çekişti ama normal oyunlarda oynayabiliyorsunuz. O konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bizim kullandığımız cihazda üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafıza bulunuyor. Tabi bu cihazın dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızaya sahip daha pahalı bir modeli de bulunuyor. Bu tarz bir senaryoda daha fazla para vermeniz gerekiyor. Cihazın hafızasını hafıza kartıyla arttırmak mümkün. Cihazın yazılımsal özelliklerine baktığımızda Android on bir işletim sistemi ve T C L'in kendine özgü arayüzü T C L U I arayüzüyle geliyor. Arayüz sade ve akıcı bir arayüz deneyimi sunuyor. Cihazın kablosuz bağlantı özelliklerine baktığımızda Bluetooth beş sıfır ve Wi-Fi dört bulunuyor.
N F C teknolojisi maalesef bu cihazımızda yok. Cihazın kamera ve kamera performansına geldiğinde cihazın arka tarafına dikey şekilde konumlandırılmış yapay zeka destekli kamera dizilimi bulunuyor ve ön tarafında da bir adet selfie kamerası konumlandırılmış. Cihazımızın ana kamerası on üç megapiksel çözünürlük ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Kamera hızlı odaklama ve H D R gibi özelliklere sahip. Video tarafında A C E desteği sayesinde eliniz titrediğinde bile çok fazla görüntü kaybı yaşamıyorsunuz. Cihaz Full H D otuz F P S video kaydı yapabiliyor ama Full H D altmış F P S video kayıt çözünürlüğü maalesef yok. İkinci arka kamera iki megapiksel çözünürlük ve f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip makro çekim kamerası. Üçüncü arka kamera iki megapiksel çözünürlük ve iki nokta dört diyafram açıklığı sunan derinlik algısı için kullanılan kamera. Bu kamera ile çekilen fotoğraflarda odaklanan alan ile yan taraflardaki ayrım gayet güzel bir şekilde yapılıyor ve güzel bokeh efektleri oluşturabiliyorsunuz. Cihazın ön tarafında sekiz megapiksel çözünürlük ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığı sunan bir selfie kamerası konumlandırılmış. Video tarafında Full H D otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Maalesef arka taraftaki kamera gibi ön taraftaki kamerada da maalesef Full H D altmış F P S video kaydı yapamıyorsunuz. Hem ön taraftaki kamera hem de arka taraftaki kamera yeterli ışık koşullarında fiyatına göre kabul edilebilir fotoğraflar çekerken yetersiz ışık koşullarında da yetersiz kareler çekiyor. Genel itibariyle toparlamak gerekirse cihazın tasarımı güzel. Cihazın ekranı da hani fiyatına göre kabul edilebilir bir ekranı bulunuyor. Kamera kısmına geldiğimizde de yine fiyatına göre kabul edilebilir bir kamerasının olduğunu ve dört bin miliamper bataryası olmasına rağmen de yine de batarya konusunda yeterli olduğunu düşünüyorum. Cihazın bana göre donanım kısmında sıkıntı var. Donanım kısmı zayıf kalıyor bana göre. MediaTek Helio A yirmi beş bu cihazda kullanılmaması gereken bir yonga setiydi. En azından ben bu cihazda MediaTek Helio G otuz beş ya da G seksen gibi bir yonga seti kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Cihazımız böyle bir cihaz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.